Kara bulanmış karanlık gece. Zifiri ayazın eşiğinde bir çift soğuk ayak üşür. Gökyüzü kızılımsı bir kubbe ve soğuk öpücükleri kar taneleri. Kırmızı ışık kenarında yere uzanmış yarı çıplak bir gövde. İnsanlar bir yere yetişme aceleciliğinde. Bir taksi durmuş gibi gidiyor. İçinde kürk giymiş bir kadın ve elleri ceplerinde yere eğilmiş soğuk bir adam. İnsanlar bir yere yetişme aceleciliğinde. Benimse hiç acelem yok. Varacağım yere çoktan varmışım. Gidecek bir yerim de yok bu yüzden. Ve karanlığa saplı ben neden kaçayım beyazdan? Serseri saçlı bir kadının ardından bir akşamüstüydü. Gidecektim, konuşacaktım. Karlar duracaktı, güneş açacaktı. Saçlarını seyretmekten başka müsaade etmedi yollar bana. Ve burada dur dedi yıllar bana. Bir garip kış gecesi ayaklarım üşür, yorgun ayaklarım, yüreğim kadar en az. Ve soğuk sancıları sarar bıraktığın boşluğun alacakaranlık ağrıları. Sana varmanın akşamından, sende kalmanın sabahında karlar yağıyor bu şehre. Ve açık kalacak bir pencerem de yok, çalmasını beklediğim bir kapımda. Gözüm sadece yoldan geçenlerde ve ben, taşa çalmış bir gölgeden ibaret ben, sensiz kaçıncı sabaha ulaştığımı sayıyorum. İşte öyle son sabaha kadar yaşıyorum. Kara bulanmış karanlık gece, zifiri ayazın eşiğinde bir çift soğuk ayak üşür. Gökyüzü kızılımsı bir kubbe ve soğuk öpücükleri kar taneleri.